Dağların zirvesinde, bulutların üstünde, kartallara bile zor ulaşılır bir kale. ALAMUTKALESİ. Ve onun gölgesinden çıkıp tarihin sayfalarına korku ve efsane olarak kazınan bir isim. Hasan Sabbah. Onun ve sadık fedaileri Haşhaşilerin inanılmaz hikayesi. Koskoca bir imparatorluğu nasıl titretti? 11. yüzyılın ortalarında İran'da başlıyor. Hasan Sabbah Şii bir aileden dünyaya gelmiş, son derece zeki, derin bir dini eğitim almış bir gençti. Ancak o, içinde yaşadığı coğrafyanın hakimi olan Büyük Selçuklu İmparatorluğu'nun Sünni egemenliğine karşı çıkıyordu. İsmaili Şii mezhebinin Nizari kolunun kararlı bir savunucusu ve lideri haline geldi. Amacı basit değildi. Sadece bir inancı savunmak değil, o inanç için bir devlet, bir kale, dokunulmaz bir sığınak kurmaktı. Bu uğurda uzun ve zorlu bir yolculuğa çıktı. Sonunda Elbruz Dağları'nın zirvesinde sarp kayalarla çevrili, ulaşılması neredeyse imkansız bir kale olan Alamut'u seçti. Ve 1090 yılında tarihin en zekice planlarından birini uyguladı. Kaleyi içeriden neredeyse kan dökmeden ele geçirdi. O artık Şeyhül Cebel, yani dağın şeyhiydi ve bu efsanenin sadece başlangıcıydı. Hasan Sabbah'ın önünde çözülmesi gereken devasa bir problem vardı. Kendisi muazzam bir orduya ve kaynağa sahip olan Büyük Selçuklu İmparatorluğu'na karşı sadece bir kale ve sınırlı sayıda insanlarla nasıl mücadele edebilirdi? Cevabı savaş tarihini değiştirecek kadar radikaldi. Geleneksel savaş yerine psikolojik savaş. Düşmanın ordusunu değil, onun beynini, moralini ve en önemlisi yönetici sınıfını hedef alacaktı. Böylece dünyanın ilk organize siyasi suikast timlerini kurdu. Fedailer, yani Haşhaşiler. Bu fedailer genç yaştan itibaren Alamut'ta titizlikle eğitiliyordu. Sadece fiziksel olarak değil, zihinsel ve felsefi olarak da. Onlara mutlak itaat, sorgusuz sadakat ve hepsinden önemlisi cennet vaadi aşılanıyordu. Bir suikast gerçekleştirdikten sonra kaçmayı asla düşünmezlerdi. Onlar için önemli olan görevi tamamlamak ve şeyhlerine olan bağlılıklarını kanıtlamaktı. En büyük silahları sessiz, kişisel ve son derece sembolik bir hançerdi. Bir generali, bir veziri veya önemli bir din lideri öldürdüklerinde bu sadece bir cinayet değil, güçlü bir mesaj oluyordu. Siz ne kadar güçlü olursanız olun, biz size ulaşabiliriz. En korunaklı kalelerin, en sadık muhafızlarınız bile sizi Alamut'un gazabından koruyamaz. Peki neden onlara Haşhaşiler deniyor? İşte bu noktada tarih efsaneyle iç içe geçiyor. Marco Polo gibi batılı gezginlerin seyahatnamelerinde Hasan Sabbah'ın fedailerini cennetin vaadini göstermek için uyuşturulduğu yazılıdır. Anlatılanlara göre fedailer önce uyuşturucu etkisiyle bayıltılır, sonra gizli bahçelere, cennet benzeri yerlere götürülürdü. Uyandıklarında kendilerini huri kızlar ve ırmakların aktığı bir bahçede bulurlar ve bunun cennet olduğuna inanırlardı. Ancak günümüzün birçok tarihçisi ve uzmanı bu hikayenin büyük ölçüde bir efsane, hatta bir karalama kampanyası olduğunu düşünüyor. Haşhaş kelimesi o dönemde ayyaş, serseri anlamında bir hakaretti. Rakipler, gruplar onları aşağılamak için bu ismi kullanmış olabilir. Gerçek motivasyonları çok daha güçlü ve kalıcıydı. Sağlam bir inanç, fanatik bir bağlılık ve ölüm sonrası için manevi bir cennet vaadi. Onlar kendilerini bir ideale adamış, son derece disiplinli ve eğitimli bir dini tarikattı. Uyuşturulmuş katiller değillerdi. Peki Hasan Sabbah'ın bu müthiş stratejisini geliştirmesine neden olan bu dev imparatorluk Büyük Selçuklular nasıldı? 11. yüzyılın ortalarında Selçuklular Orta Asya'dan Anadolu'ya uzanan muazzam bir coğrafyaya hükmediyorlardı. Başkentleri İsfahan, dönemin en parlak kültür ve bilim merkezlerinden biriydi. Ancak bu imparatorluk sadece bir siyasi güç değildi. Aynı zamanda Sünni İslam'ın en büyük hamisi ve koruyucusuydu. Hasan Sabbah'ın en ünlü ve güçlü rakiplerinden birisi Selçuklu Sultanı Sencer'di. Sencer, Selçuklu Devleti'nin en büyük hükümdarlarından biri olarak kabul edilir. Onun dönemi devletin son parlak dönemidir. Güçlü bir ordusu ve merkezi bir yönetimi vardı. İşte bu iki güçlü karakter Sencer ve Hasan Sabbah tarihin sahnesinde amansız bir mücadeleye giriştiler. Haşhaşiler Sencer'in en sevdiği komutanlarını, en güvendiği adamlarını hedef aldılar. Öyle ki efsaneye göre bir gün Sultan Sencer uyandığında yastığının yanında saplanmış bir hançer buldu. Bu Alamut'tan gelen bir meydan okumaydı. Seni koruyan hiçbir şey seni benden koruyamaz. Bu olayın Haşhaşilerin sadece fiziksel değil, aynı zamanda psikolojik olarak da ne kadar etkili olduklarının en çarpıcı kanıtıdır. Koskoca bir sultan kendi yatağında bile güvende değildi. Hasan Sabbah 1124'te öldü. Ancak onun felsefesi ve tarikatı halefleri tarafından yıllarca sürüldü. İlginçtir, Haşhaşiler Büyük Selçuklu İmparatorluğu'ndan daha uzun süre ayakta kaldılar. Selçuklu Devleti iç çekişmelerle zayıflayıp dağıldı. Ancak Haşhaşilerin sonu çok daha yıkıcı bir güçten gelecekti. 1256 yılında Moğol hükümdarı HÜLAĞÜHAN muazzam ordusuyla Alamut'un kapılarına dayandı. Haşhaşilerin psikolojik savaş ve suikast stratejisi Moğolların geleneksel acımasız ve kitlesel savaş makineleri karşısında işe yaramadı. Alamut Kalesi yerle bir edildi. Haşhaşilerin siyasi gücü tarihin sayfalarına karıştı. Hasan Sabbah ve Haşhaşiler tarihin en ilginç paradokslarından birini temsil eder. Sınırlı kaynaklarla sadece zeka, strateji ve inançla devasa imparatorlukları yıllarca titreyen bir güç. Gerçek tarihleri efsaneden çok daha karmaşık ve ilham vericidir. Onlar modern anlamda istihbarat, psikolojik, harp ve özel harekat taktiklerini erken bir prototipini oluşturdular. Sultan Sencer gibi güçlü bir hükümdarı bile tedirgin edebildiler. Geride gerçeklerle söylentilerin, tarihle efsanenin iç içe geçirdiği büyüleyici bir miras bıraktılar. Bugün onların hikayesi oyunlarda, filmlerde ve kitaplarda yaşamaya devam ediyor. Tarih bize gösteriyor ki bazen bir hançerin gölgesi koskoca bir imparatorluğu titreten bir güce dönüşebilir.